Selamünaleyküm arkadaşlarım. Bugün çubuk adamın macerası oynuyoruz. Başla çabuk. Çabuk başla. <gasps> Camımıza kim tıkladı? Hemen çubuk adamız biz. Zıplayalım. Önce şöyle. Oo, ters takla atıyor. Ramos olabiliyor. Çıktık. Dışarı. Çubuk adamın macerası. Çekil çekil, ben biliyorum. Hadi bir dakika. Koş. Aldık. Koş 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 koş. Hopa. Yok, bir dakika. Ya. Bir dakika. Ha, parkur yapacağız galiba. Koş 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 koş. Tutorial ne zaman geçeceğiz ya? Tutorial geçmek istiyor. Neden geçmiyor burada? Ay geçsin. Yok neyse, tutorial geçelim. Aa, nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Sonuna kadar koşmak lazım. Exit. Çıkalım hemen. Bir dakika. Hayır hayır. Neyse. Bölümler. Bir dakika. Geçtik. Bu oyun şey galiba, bir tane oyun. Burada hemen geçelim. Kostüm. Müze. Level 1. Setting yok mu abi, setting? Aa, buradan değiştirebiliyoruz. Tamam. Buradaki şeyleri alalım. Bir şeyler lazım olur belki.
Hadi çık. Çatımı. Anladığım bir şey var galiba burada. Zıpla. Aha. Hayır işte. Ramos olacağız. Arkadaşlar bir dakika. Gelin arkadaşlar. Bir şeye baktım. Star. Nerede star yapacağız? Ya öğrenmek lazım oyunu. Be. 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 Açalım. Uy. Start. Yine aynı şey. Belki o arkadaşının oyunudur. Kim bilebilir? Çabuk başla. Level 1. Level 1 hemen geçelim. Aha. Sergio Ramos. Ramos'u sakattı. Bir dakika. Hadi koş koş, şunu bir tane bitirelim ya. Hayır ya, hayır ya. Bari şuradaki paraları toplayalım. Topla. Şunu köşesinde aldık. Hadi gidelim, devam edelim. Serigo. Aha, örümcek geliyor geliyor. Serigo. Ya. Ayıp. Oha. Koş koş koş. Yakaladım. Taklacı herif. Taklacı herif. Serigo. Ramos. <laughs> Koş koş koş. Çocuk. Merhaba. Alo. <laughs> Neyse bakmıyor. Aha bebek. Bebek. Bekle, bebeği oynatacağım. Oba. Erç. Bu da oyun oynuyor. Hep abisi oynuyor. Ben seninle oynayacağım. Zıplayarak. Oha, Assassin's Creed. Oba. Aha, burada ne var? Buraya gidelim. Şuraya nasıl gideceğiz ya?
Gidemedik. Olamaz, olamaz, olamaz. Bir dakika. Aha, böyle alınıyormuş. Ya yine düştük arkadaşlar. Çık, çık şuradan şöyle takla. Şuradan şöyle zıpla. Şuradan şuraya çık. Çıksana. Buraya yine baştan. Allah'ım. Hemen buradan çıkalım. Kardeşim duvara yapış. Bölümleri geçmeye çalışalım hızlı hızlı. Aha, Sergio Ramos top. Ya in aşağı. Ya. Aha, gönderdik. Buradan çık. Koş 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 koş. Bir dakika. He, oha. Uy. Hayır. Paraların hepsini almadık. Piu gönderdik. Bum. Ne diyorsun? Tap to continue. Tap tap tap. Neresi burası? Bana benzemiyor ama reklam gibi. Ya çık abi buradan. Nereden çıkılıyor? Oy. Assassin's Creed olmaya çalışıyoruz yani. He, puan kasmaya çalışıyoruz, anladım.
Bu kadar puan kastım. Güzel. Ya yürü git. Ay. Pam. Gönderdik. Ne oldu? Dursun. Çık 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 çık. Buradan buradan. Neyse ha, nasıl çıkacağız biz buradan? Aha. La. Hop. Aha, ben bu fareyi biliyorum. Bu bize bir şey atıyor. Bir dakika. Gönder gönder gönder. Gönder gönder. Gönderdik. Ya. Düş. Ya oğlum nasıl? Çık. Hasbunallah. Ha böyleymiş. Unutmuşum. Koş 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 koş. Çık artık yeter. Aa, birinci bölümü geçtik. Yine Allah'ım. Uy. Koş koş koş. Ne yapıyorsun kral? Ne dediğini hiç anlamıyorum ama. Vuracak mısın bize? Arabanı parçalayayım da gör. Ne yapıyorsun burada? Ya konuşma kardeş. Buradan bir uçuyoruz. Geldik. Buradaki her şeyi alamaz. Düşme düşme düşme. Düşse ne olur acaba? Merak ettim ama. Pek de merak etsem sanki güzel bir şey olmayacak gibi hissediyorum ama. Bir dakika. Burası neresi? Hayır hayır hayır, düştü. Düştü. Düşünce ölüyormuş.
Zıpla zıpla. Zıpla. Buradan zıpla. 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 Gönderdi bizi. Biz gönderilecek adam mıyız? Oğlum hadi yallah. Bunu da gönderdik. Koş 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 koş. Oh. Arkadaşlar, arkadaşının yüzünden gönderdim seni. Seni de gönderelim. Gönderdik. Olmaz. Baştan çıkacağız al işte. Ya indirmeyin beni oğlum ya. Göstereceğim şimdi gününüzü, bir dakika. Ya. Neyse. Ya düşüyoruz biz burada. Aşırı zor. Aşırı zor. Bir dakika. Hadi. Hadi. Ne yapacağız burada biz? Şu örümceği de düşürdük. Gönderdik. Ay. Bu bizi öldürüyor galiba. Sonra evet, öldürüyormuş. Neyse ben en aşağıya kadar gideyim. Bunu kaldıracağız galiba. Tut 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 tut. Hadi. Oh. Şurada. Biz nasıl çıkacağız? Böyle mi? İmkansız gibi gözüküyor ama. He, hop. Böyleymiş, bir dakika. Piu. Korsan. Valla valla valla. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen lütfen yorumda yazmayı ve like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadar oldu. Görüşürüz. Devam ettiğimiz yerden devam edeceğiz. Hadi görüşürüz.